Merhaba sevgili yarışseverler. 23 Ekim İstanbul programıyla karşınızdayım. Öncelikle günün yarış sonu analizlerini birlikte irdeleyelim. Bugün İzmir'de sürpriz sonuçlar gerçekleşti. Birinci, biraz da yorgunluktan bir iki tane atı atladığımızı ifade etmek isterim. Bizler de zaman zaman yorulabiliyoruz. Mental yorgunluk yaşayabiliyoruz. Hele ki böyle 16-17 atın olduğu programlarda gerçekten işin içinden çıkmak oldukça güç sevgili dostlar. İşte ilk ayakta sizlere 30 lira ganyanlı Glory Box'u kafa at olarak önerdik ama çatının arkasındaki daha yine yüksek ganyanlı 8 numaralı Safkan koşuyu kazandı. Üçüncü koşuya geldiğimizde 6 numaralı Safkan yarıştan çıkınca Bombacan'ı çatıya aldık ve 3 atta önermiştik. Kitten Girl'ü sizlere bank olarak önerdik. 7'li plaseyanla eğer nefes sorunu yaşamazsa Gerard dedik ama 7 numaralı Safkan'a da özellikle ciğerli kısrağa dikkat dedik. 5. koşuya geldiğimizde gidişat bazlı önermediğimiz çok her sonuca açık zorlu koşuda Scrabble Girl ayağına çabukluğuyla koşuyu çaldı. İkinci ayağa geldiğimizde yarışı metre metre anlattık ve 3 at önerdik. Trevi Fountain, Çakırdağlı, Bukefalos. Onlar da 1-2-3 bitirdiler. 3. ayağa geldiğimizde işte bu koşuda sevgili dostlar biraz da yorgunluktan gerçekten ayağına çabukluğuyla bitirebilecek 6 numaralı safkanı sizlere öneremedik. Bazen bizler de bazı atları gözden kaçırabiliyoruz. Zaman zaman bu atlar 5-6 yarış kötü koşuyor ama ne olursa olsun bu bizim kabahatimizdir, bizim kusurumuzdur. Son iki ayak henüz koşmadı sevgili dostlar. Ben hemen İstanbul sonuçlarına bakalım bugün. Özür dilerim, Ankara yarışlarına bir bakalım. Birinci koşuda Yel Sesi yarışı kazandı. İkinci koşuya geldiğimizde önerdiğimiz safkanlardan Pepper Queen 6 numaralı safkan. Üçüncü koşuya geldiğimizde Tek Çarem yarışın favori safkanı yarışı kazandı. Dördüncü koşuya geldiğimizde sizlere de önerdiğimiz işte ikinci altılı ganyanda Özbil'den arkası Kervantay, Ertemiz, Ali Bey dedik. Bunlardan üçü 1-2-3 bitirdiler sevgili dostlar. İkinci ayağa geldiğimizde yine güzel bir ikiliyle Kingman Go'yu birinci at olarak önerdik. Regardless önünde geçen sene de geçtiği Regardless'ı bugün de geçti ve kazandı. Üçüncü ayağa geldiğimizde cazip bir at olan Repairman'i öne aldık. Nitekim yanılmadığımızda gösterdi. İyi koştu. Sonlara kadar General Brille'ye dayandı ama ancak ikinci oldu sevgili dostlar. Dördüncü aya geldiğimizde yine gidişat bazlı yanılmadığımız bir koşu oldu. Biraz daha önde tuttuğumuz Ultra Shooter kötü koştu ama Black Line yarışı kazandı. Beşinci aya geldiğimizde Labrezza at başı da olsa çok sürpriz bir safkanla foto oldu. Yarışı kazandı. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde sevgili dostlar yarışın favori safkanı Anares sıkıntı yaşadı. Sıkıntı yaşayınca da en geri geldi. At yarışının kanunu, atlarda canlı sevgili dostlar, sakatlanabiliyorlar. Yarış içerisinde problem yaşayabiliyorlar. Evet.
Hemen yarına bakalım. Bugün böyle geçti. Yarına bakacağız. Unutmayınız ki at yarışı bir moral işidir. Moralleri bozmayacaksınız. Bugünkü sonuçlardan ders çıkaracağız. O doneleri üstüne koyacağız. Sahip olduğumuz donelerin üstüne ve yarın neler yapabiliriz? Bir sonraki yarışlarda yeniden bir derleme yapacağız sevgili dostlar. Yarın İstanbul ikinci altılı ganyanı çok yüksek maliyetli ve çok zorlu. Çaldıran koşusu da var ama ben birinci koşudan sonuç alınabileceğini düşündüğüm için birinci altılı ganyandan özellikle birinci altılı ganyanı sizlere vereceğim sevgili dostlar. Altılı ganyanın ilk ayağına geldiğimizde Selcan Hatun diyeceğim. Bu safkanın annesi Ahsen Hanım Gözyaşı Gecesi ve Özçevik'le tam kardeş ki yine tam kardeşleri bu sene 2 milyon liraya satıldı ve yılın dönemin gelmiş geçmiş en pahalı tayı oldu sevgili dostlar. Güçlü bir pedigrisi var. Tabii iki tane ciddi Kaysbert rakibi var. Bedunurzade ve ön tarafta Ateş Tay'ın önünde numara götürüp bitirebilecek Herekli. Bir arkası 2-4 çok sürprizli 6 numaralı Bagrat, o da bir Kaysbert yavrusu ve Olala. İkinci koşuya geldiğimizde Anadolu Efes'i yine rakipleri yarım tık sertleşse de ben kazanmasını bekliyorum. Son 2400 çim yarışında da banko önermiştim. Çünkü annesi Çiğ'di. Çiğ'nin neler yaptığını, nasıl efsane bir safkan olduğunu biliyoruz sevgili dostlar. İlk rakibi de yine ilk yarışında bomba at olarak, kafa at olarak önerdiğimiz Ambargo. Çok ters, çok güçlü bir at. Yarış içerisinde mental sıkıntıları yaşayabiliyor ama bu aralar toparlandı uygun kilosuyla ilk rakibi olur. Sonra kimi isterseniz yazabilirsiniz. Bu ayağı yazacaksanız. Evet, üçüncü koşuya geldiğimizde bu koşuda favorim Sakalaydın olacak. Ön tarafta Uçan Abla, Abernalı Kız ve Ufuk Baba'nın gideceği koşuda bence yükselen formuyla tek ciddi rakibi Cevherizade önünde koşuyu kazanmaya yakın. Toparlanan Cevherizade ki Sakal Aydın'la başburun foto yarışları var 1600 çimde. Bunu da belirtmek isterim sevgili dostlar. Çok sürprizli 6-7. Dördüncü koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan da başlayacak. Saatler 17'yi gösterdiğinde kısa vade 7 3 yukarı İngilizlere ait 2100 mesafeli bir koşu. Mavi Kılıç, Influencer ve Espinoza üçlüsü tarafından tempoya girecek koşuda 3 yaşlı olmasına rağmen çok iyi koşmasını bekledim. Gold Power'la cazip tek denemesi yapılabilir. Bu sene pist harikalar yaratan Koca Seyit ve güçlü safkan Winnerman ilk rakipleri olur. Sonrasında 7-8-4 bu koşuda sürpriz bomba da gelebilir. Dikkat edelim, ikinci ayak maiden bir koşu sevgili dostlar. 1400 mesafeli çaldıran koşu, özür dilerim, çaldıran koşusu bir sonraki ayak. Bu koşuya bütün safkanları inceledik. İşte 14 tane safkan var. Gerçekten işin içinden çıkmak oldukça güç. Çok öne çıkan bir safkan yok. Şansımıza yazarız, favorisi gelir. Kapatırız, plasesi gelir. Ama azat yazarız da bombası gelir. Öyle bir koşu. Sadece seri stili Planin Line, Inerta ve bizim için üçlüsünün ön tarafa düşüp yarışı süratlendireceğini söyleyebilirim. 9, 4, 11, 12, 1, 2 sonrasında dileyen devam edebilir. Grup 3, grup 1, 3 yaşlı, 2 yaşlı İngilizlere çaldıran koşusu. Çok önemli bir koşu sevgili dostlar. Bu koşuda herkesin olduğu gibi benim de favorim Line Victory. Yarış içerisinde inanılmaz makine tempolara girip bunu sonlara kadar götürebilen bir safkan. Ancak yarışın bir kötü senaryosu var. Bizler biliyorsunuz biraz atlar, safkanlar hakkında düşünce üretip sizlere yol göstermeye çalışıyoruz. Bu koşuda ekürler var. Cosmic Kid ve Lord of Planner. Ben Lord of Planner'dan yarış bekliyorum. <clears throat> Cosmic Kid <clears throat> özür dilerim, son yarışında bekleme yaptıysa da diğer yarışlarında önde kaçmıştı. Tam tersi de olabilir ama ben Cosmic Kid'in Line Victory'nin üzerine yıpratıp ekürüsüne zemin hazırlama taktiğiyle koşarsa Line Victory'nin düşme ihtimali de olduğunu belirtmek isterim. O zaman kim devreye girebilir? Öncelikle ekürüsü Çayka ve Tile of the West, Tile of the West, Call to Victory gibi inanılmaz bir atla tam kardeş ki Kuloğlu gibi şampiyonla da anneden kardeş. 3 arkası 8, 7, 4. Çok sürprizde Anatolian Rock sevgili dostlar. Evet, ilk altınımızda bu şekilde iki tane banko adayımızı ikinci, üçüncü ayakta tercihlediğimiz için ben son ayakta Line Victor'ın yanına at yazdım ama onu da tercihleyebilirsiniz sevgili dostlar. Kurgu başka bir şeydir. Unutmayınız. Sadece 5. ayağa, 1. altılı ganyanın 5. ayına dikkat edelim. Diğer ayaklarda az çok geliri olan atlar belli sevgili dostlar. Hepinize yarınki İstanbul yarışlarında bol şanslar dilerim.